Ve yevme tekûmus saat. Ne zaman ki kıyamet kopacak, yüblisül mücrimun. Mücrimler iflas edecektir. Mücrim kim? İmanı yok, ameli salih yok, bir şeysi yok. Onlar iflas etti. Ceplerinde bir kuruş yok, gecekonduları yok, suları yok, elektrikleri yok, elbiseleri yok, ayakkabıları yok, hiçbir şeyleri yok cemaat müslimin. Böyle iflas etmiş olacak. Yüblisül mücrimun. Bunu bizi yaradan Allah'ımız, bizi anamızdan babamızdan çok acıyan Allah'ımız söylüyor ya. Buna inanmak lazım ya. İnandıktan sonra onu hemen yerine getirmek lazım. Yani düşünelim. Mesela Trabzon'dan İstanbul'a geldik. Harçlığımız bitti, ne yapacağız şimdi? Ekmeksiz duramazsın, yemeksiz duramazsın, yataksız, yorgansız, evsiz duramazsın. Ne yaparsın? Ya bir eskicilik yapayım da bir şey kazanayım birkaç kuruş. Veya hammallık yapayım, veya merdiven sileyim, veya kap çanak yıkayayım, çamaşır yıkayayım, yahut bekçilik yapayım. <laughs> Bir şey yaparsın, olur. Lakin bu avtan geldiği vakitte bu çare var ama buradan ahirete gittiğimiz vakitte eğer harçlığımız yoksa eskilik var mı orada? Bekçilik var mı orada? Tarla kazmak var mı orada? Dilencilik var mı orada? Yok. E ne yapacağız? Söyleyin ne yapacağız? Söyleyin de ben de teselli edin. Ha, dön dolaş Gürcü kapısı. Çalışacağız arkadaşlar. Dünya için çalışıyoruz. Onu bırak. O tamam. Onu yapmayan yok. Biz İslam için çalışacağız. İşte İslam ahirette bizim köşkümüzdür, sarayımızdır, elbisemizdir, işimizdir, suyumuzdur, her şeyimizdir cemaat müslüman. Bunu yaşamayan insan kendisini cehennemde bilsin. Ya Rabbi sen bilirsin ya Rabbi. Sen anlat bize ya Rabbi bunu.